Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berfu. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Videomuzun konusu başlıktan göreceğiniz üzere aslında başucu organizer'ı düzenleyici mi? Bilmiyorum. Şu an <laughs> henüz videonun adını koyamadığım için bilmiyorum ama şöyle çantam burada. Şimdi sizlerle bu çantayı düzenleyeceğiz. Bu videoyu çok uzun zamandır çekmek istiyordum ama bir türlü çekmeye fırsat bulamamıştım. Ama biraz da zaman geçmesi gerektiğini düşünüyordum. Çünkü içerisine eklenecek, eklenmeyecek şeyleri falan anne olduktan sonra biraz daha iyi anlayabiliyorsunuz. Benim koyduklarımı az bulabilirsiniz. <laughs> Uçan tüyü dikkatimi çekti. Fazla bulabilirsiniz. Herkesin kendi kişisel tercihi biraz ama bana bu gayet yeterli oluyor. O yüzden şimdi sizlere bu çantayı beraber düzenleyeceğiz. Çünkü zaten çok dağılmıştı ve benim bunu düzenleme ihtiyacım vardı. Hazır dedim düzenleyecekken videoyu da çekeyim, hep beraber düzenleyelim. Çünkü bu videoyu çekmek istiyordum. Bu böyle çok gereksiz bir video gibi <laughs> görünse de aslında bence gerekli. Çünkü ben hamileliğim boyunca hep araştırdım. Hani böyle bir şey almaya ihtiyacım var mı yok muydu da çok düşündüm. Sonra olduğuna karar verdim ve iyi ki de almışım dedim. Her şey böyle bir arada oluyor. Çok da rahat oluyor. Biraz da annelik tecrübeleriyle doldurmuş oldum şimdi içerisinde. Onu göreceksiniz. Önce çantamı göstererek başlayacağım size. Ben bu çantanın linkini sizlerle daha önce paylaşmıştım. Ya bir videomda paylaştım ya Instagram'da paylaştım, hatırlamıyorum. Galiba Instagram'da paylaştım. Ama tekrar bu videonun altına da Instagram'da da yine paylaşırım. Instagram'da bu arada linkler kısmı açıyorum ufak ufak. Oraya çektiğim, yani koyduğum linkleri falan ekliyorum. Artık oradan da bakabilirsiniz. Sabitli bir şekilde tutacağım yani linkleri. Aktif ve çoğalttığım zaman linkleri artık ay ay bölerim onları. Ama hani ya da konu konu bölerim ama şu an için sade başlık linkler olarak bir öne çıkanlarım var. Oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi ben şöyle bir çanta aldım başucum için. Bu arada bunun çeşit çeşit versiyonları var. En ucuzundan en pahalısına kadar bir sürü farklı versiyonu var. Ben böyle biraz daha özendim açıkçası. Böyle bir de bizim yatak odasına falan da biraz uyusun istedim. Böyle deri saplısından aldım. Bu bana hem çok şık görünüyor gözüme hem de daha kaliteli geldi. Saplarının böyle olması da çok hoşuma gitti. Bunu aldığım hesabı dediğim gibi aşağı eklerim. Şimdi bunun içerisinde olanları size birazdan tek tek göstereceğim. Öncelikle bir içini göstereceğim. İçerisine ekleyeceğim şeyler varsa da biraz karıştı çünkü onları da birlikte ekleyeceğiz. Şimdi sizi farklı bir yere alayım daha iyi görebilmeniz için. Şimdi biraz açıyı değiştirdim. Hem böyle kucağımda daha rahat görürsünüz hem de ışık daha iyi gelecek.
Bunun içerisi bölmeli. Böyle bölmesi var. Şurada bir bölmesi var. Burada da bir tane bölmesi var. Bildiğiniz klasiklerden. Burası böyle cırt cırtlı. Buradan ayrılabiliyor. İsterseniz bu arayı komple çıkartabiliyorsunuz. Buradan da cırt cırtlı. Burası da ayrılabiliyor. Yani bu komple kare olabiliyor. Ama isterseniz burayı, isterseniz burayı da çıkararak komple boşaltabiliyorsunuz. Ben böyle bölmeli kullanıyorum. Daha düzenli oluyor çünkü. Burada kullandığım ürünlerden de bahsedeceğim bu arada sizlere. Böyle gördüğünüz gibi bezlerim var. Şimdi bez olarak ben şu anda bu elimdekiler şöyle yakından göstereyim. Sleepy'nin Bio Natural serisi. Ben zaten Natural serisinden hiç memnun değildim. Ya bir kere aldım. Daha doğrusu yanlışlıkla almışız. Bir paket Natural kullandım ama hiç memnun kalmadım. Çocuğun poposuna yapışıyor. Böyle resmen etini çekiyor yani. Hiç memnun kalmadım. Bundan da çok memnun olduğum söylenemez. Şöyle aslında. Prima'da denedim. Prima'yı deneyene kadar bundan memnundum. Ama Prima'yı denedikten sonra Prima'nın daha iyi olduğunu düşünüyorum. Maalesef çok arttı fiyatlar. Bu arada bu da idare ediyor. Yani bundan var zaten şu an gördüğünüz gibi elimde. Ama böyle bez stokladığım dönemlerde bir de böyle kuzenlerden falan da biraz bezler geldi bize. Stokladığım dönemlerde Primalar uygunken almıştım. Şimdi bir sonraki, yani Helin'in bir bez daha büyüdüğünde, şu anda 3 numara kullanıyor. 3,5 aylık ve 3 numaraya geçtik. Ama Sleepy'de. Prima'nın kalıpları biraz daha büyük. O yüzden Prima'nın 2 numaraları hala oluyor. 3 numara Primalar var elimde ve 4 numara Primalar var. Ben de dedim ki zaten Helin numara atladığında direkt Prima'dan devam ederiz. Hem zaten artık kakaları da biraz azalmaya başladı. Günde 2 ya da maksimum 3 kez kaka yapıyor artık. Hani eskisi gibi böyle günde 8-9 tane <laughs> bez tüketmiyoruz. Hani işte çişiyle beraber de saysanız günde 5 bez falan değiştiriyoruz yani. O yüzden de hani Prima'ya geçmeye sanırım karar verdim. Yani yine karışık kullanırım. Yani bunda indirim varsa bundan da alırım. Hani çok dert etmiyorum. Çünkü hiçbir pişik problemi yapmadı Helin'de. Neden yapmadı? Ben ilk doğduğunda aslında çok uzun, yani bir aya yakın hep devamlı poposunu ılık suyla beraber lavaboda yıkadım. Ve sonrasında da yine birazdan göstereceğim, pişik kremimizi kullandım. Çok memnunum pişik kreminden. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım o pişik kremiyle alakalı. Şimdi sıra sıra gidelim. Bezler dedik. Bezlerde Prima'ya geçeceğim. Şu anda Bionatural var. Bu bezlerimi buradaki büyük göze, yani şu göze yerleştiriyorum. Bu şekilde böyle. Birazdan devamını da ekleyelim. Bunları çoğaltalım. Ben zaten en son halini size göstereceğim. Şimdi buradan kalk gel falan yapmayayım. Buraya bezlerimi koyuyorum. İçinde bir tane çıngırak var. Bu mutlaka var artık. Yani ikinci aydan sonra falan bunu, hatta 1,5 aydan sonra bunu koymaya başladım. Çünkü bununla oyalanıyor Helin. En azından hani bu sesi duyduğu zaman böyle alt değiştirirken ağlıyorsa ya da üstünü değiştirirken mızmızlanıyorsa bununla biraz oyalanıyor. O yüzden bunu tutuyorum.
Ondan sonra böyle alt değiştirme bezleri var. Bu da Minis markasının bunlar. Bunlar böyle düz beyazlar. Ben ilk başta Baby Me'nin almıştım. Ebeveyn kendi markasını biliyorsunuz. Hiç memnun kalmadım. Çünkü içerisindeki o pamuklu yer, yani şöyle göstereyim size. Şimdi böyle açtıktan sonra böyle bu kısmı, yani cildine değdiği yer çok parlıyor. Naylon gibi. Naylon gibi yani resmen böyle hani çocuk ter içinde kalıyor. Ve hiç doğal gelmedi bana. Hiç hoşuma da gitmedi. Fiyatı da bu arada bununla belki daha pahalıdır bundan. Bunun onlusu 35 lira falan olması lazım. En uygun fiyatlı olan Minis şu anda bu arada. Ben öyle görüyorum. Araştırdığım kadarıyla. En uygun fiyatlı diye aldım aslında zaten. Bir deneyeyim dedim. Hani ne olacak 35 lira zaten en kötü hani şey çantasına koyacaktım. Böyle seyahat çantamızın içerisine falan koyacaktım. Bir yere gittiğimde kullanırım diye. Gerek kalmadı. Gerçekten güzel. Bir de beyaz olması da güzel. Yani böyle rengarenk olduğu zaman hoşuma gitmiyor benim. Dümdüz beyaz çok güzel. Bu 60'a 60 ölçüsünde. 60'a 90'lar var bir de. Ben 60'a 90'ları beğenmiyorum. Çünkü çok büyük oluyor. Hem burada yer kaplıyor hem çantada yer kaplıyor. Bu 60'a 60'lar çok ideal. Böyle kare boyutta zaten hemen belden altına doğru seriyorum. Gayet güzel. Katlaması falan da rahat oluyor. Bunları da buradaki şu boş cebe koyacağım şimdi. Bunları da burada tutuyorum. Bu gözü de şurada bir tane gördüğünüz gözünde de oraya da kremlerimizi koyuyoruz. Şimdi krem olarak ben ne kullanıyorum? 1. Mustela'nın Stellatopia'sını kullanıyoruz. Bu Stellatopia'yı bize doktor önerdi aslında. Çünkü Helin'in bacaklarında pütür pütür kuruluklar vardı. Böyle hem kuru gibi ama hem de sanki hani bir döküntü vari bir şey. Ama hani belli kuruluktan oluyordu. Kızarıklık yok, bir şey yok çünkü. Doktor da bunu kullanmamızı önerdi. Bu olmazsa eğer dedi Bioderma'nın Atoderm serisine geçeceğiz dedi. Yani kullandığımdan beri geçti. Hiçbir sıkıntı kalmadı o anlamda. O yüzden memnunum ama daha doğal içerikli olan ürünler de var. Hani doktorlar genelde hep Mustela tercih ediyorlar ama daha doğal içerikliler de var. Şimdi birazdan onları da göstereceğim size. Bazen bunu kullanıyorum. Bir de şu var bende. Bir de bunu almıştım. Bu bal özlü olan, işte bal mumu özlü olan. Bundan hiç memnun kalmadım. Hiç memnun kalmadım. Yorumları falan çok iyiydi ama ben hiç memnun kalmadım. Yani ya kremin kendinde bir sıkıntı var bilmiyorum. Bu arada bu %96 doğal içerikli. Bu %89 doğal içerikli aslında Stellatopia. Ama bu yok yani. Hiç hoşuma gitmedi. Kokusu falan da bir garip. Bilmiyorum, bunu kullanamıyorum yani çok fazla. Fazla değil hatta hiç, yani onu aldıktan sonra bunu direkt bıraktım. Bunu da hani yorumumu söylemiş olayım diye size gösterdim. Onun haricinde Ivanotura serim var.
En son Helin'in saç arka diplerinde bir egzama sorunu oldu. Egzama sorunu olduktan sonra ben şampuanını değiştirmeye karar verdim. Şampuanı da bu arada o az önceki bal mumlu olan kullanıyordum. Şampuanını kullanıyordum. Kokusu çok güzel. Böyle mis gibi kokuyor çocuk. Her gelen çok güzel kokuyor. Bu mis gibi kokuyor. Yani tabii ki bebek kokusu da var ama hani şampuanın da etkisi diyordu. Ben de çok beğeniyordum. Ama yani egzama gibi oldu böyle saç dipleri. O yüzden onu kullanmayı bıraktım. Onu kullanmayı bıraktığımdan beri de alevi biraz indi. Neye başladım peki? Ivanatura serisine başladım. Bu Ivanatura serisi bu bendeki yağı ilk bunu ve ilk pişik kremini almıştım. Bunu size daha önce başka videolarımda da söyledim. Pişik kremi şu anda burada değil. Ama aşağıya linklerini hepsini ekleyeceğim. İçeride kaldı sanırım. Şimdi gitmeyeyim oraya. Bunun kokusu çok güzel. Böyle acı bademli gibi. Zaten bademli. <laughs> Ama böyle o badem kokusunu çok güzel alıyorsunuz. İlk başta bir yoğun gibi geliyor ama sürdükten sonra o hafifliyor ve böyle hani çocuğu da rahatlatan bir kokusu var gibi bence. Benim hoşuma gitti ve kıvamı böyle yoğun. Böyle yoğun ve tam bir zeytinyağı kıvamı gibi kıvamı var. Çok güzel kokuyor. Yani tabii ki koku herkese göre kişisel bir şey. Hani beğenmeye de bilirsiniz, bilmiyorum. Ama hani bir acı badem kokusu var, onu söyleyeyim. Yani böyle badem badem geliyor. Güzel nemlendiriyor bu arada. Ondan memnunum. Gaz zamanlarında gaz masajı yaparken falan da bunu kullandım ben. Çok güzel kayıyor. Bu arada daha önceden hamileyken çok fazla bilgim olmadan ben bu markayı da almıştım. Ecowell'in yine organik olan, bu da işte parafin, paraben falan hiçbir şey yok. Yine hani bu da çok önerilen bir markaydı o zaman ama bence Ivanatura buna göre çok daha iyi. Bunu bir süre masaj için kullandım ama bu çok ince dokulu bir yağ ve çok fazla pompa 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 pompa. Yani <laughs> devamlı böyle sıkmanız gerekiyor. Ötekisi mesela öyle değil. O yeterli geliyordu böyle az da döksem. Bunun da kokusu bana çok organik gelmedi. Bunu o yüzden beğenmedim. Bunu ben hamilelik zamanımda kokusunu da çok beğenmediğim için, bebeği kullanmam zaten diye düşündüğüm için göbeğime falan sürüyordum yani. O amaçla kullanıyordum aslında. Ama işte mecbur kalınca Helin'e masaj yaparken de ilk zamanlar bunu kullandık. Sonra diğerini aldım. Onun haricinde burada bir hastaneden çıktığımızda vermişlerdi. Avokadolu mustela var. Bunu yüzüne sürüyorum genelde ben Helin'in. Ama yani bilmiyorum. Hani bunu da sürebilirim. Yani Stelatopya'yı da sürüyorum. Hani yüzüne genelde bu ikisinden birisini sürüyorum. Çünkü neden? Ivanatura'nın body lotion'ını da aldım bu. Bu cildine çok iyi geldi. Çok iyi nemlendirdi. Kokusu da çok güzel ama suratına sürdüm. Ağır geldi suratına. Çocuğun suratı kıpkırmızı oldu. Reaksiyon gösterdi yani suratında. Bu arada yorumların hiçbirisinde böyle bir şey okumadım ama Helin'in cildi gerçekten çok hassas.
Ek bir şey eklemek istiyorum buraya. Cildi çok hassas olmasına rağmen bu bebek farklı bez markalarını aynı süreç içerisinde kullanmasına rağmen cildi reaksiyon vermedi. Umarım hani siz de eğer benden şimdi cesaretlenip de siz de kullanmak isterseniz, böyle bir şey yaparsanız hani umarım başınıza dert açmam ama hani Helin'in çok hassas olmasına rağmen biz böyle bir sıkıntı yaşamadık. Aklınızda olsun. Yani bez markası değiştirmeye çok korkmayın bence. Bir sıkıntı yok. Ben bir gün onu kullanıyorum, bir gün onu kullanıyorum. Hani o derece. Bu body lotion'dan da çok memnun kaldım. Bunun da kokusu çok güzel, kıvamı çok güzel, yoğunluğu çok güzel, güzel nemlendiriyor. Yani Helin böyle mesela soğuk da gelmiyor Helin, çok ağlamıyor. Böyle biraz daha yağlı gibi bir formatı var çünkü daha katı bir krem. Daha sulu kremlerle biraz daha ağlıyor. Soğuk geliyor vücuduna ama bunu böyle elimde hafif ısıtıp sürüyorum. Hoşuna gidiyor bu. Şimdi başka bu kenarlarda ceplerimiz var. Şimdi bu ceplerde neler var? Burada cep var. Burada böyle üçlü cep var. Kenarda uzun cepler var. Şimdi onları tek tek göstereceğim size. Tırnak makası tutuyorum. Şimdi tırnak makası hakkında da fikirlerimi ben size söyleyeyim. Tırnak makası ben normal şu bebek makaslarından aldım. Normal bizim kullandığımızın küçük versiyonlarından aldım. Aslında en güzel kesen, yani en dipten kesebildiğiniz bu ama işte çok riskli, çok dipten kestiğiniz için sıkıntı olabiliyor. Eğer bebeğiniz hareketliyse ki Helin'in eli kolu hiç, bacağı falan hiç durmuyor. Ben maalesef iki defa böyle çıtlattım derisini ve içime oturdu. Yani onun o acısı, ay çok kötü yani, çok çok üzüldüm gerçekten. Çok kızdım kendime. İçim paramparça oldu yani böyle bir şeye sebep olduğum için. O yüzden bunu artık elim gitmiyor yani buna. Bunu kullanamıyorum. Tırnak makaslarından devam ederken bundan aldım. Yine bir arkadaşımın önerisiyle. Herkesin de bunu kullandığını görüyorum bu arada. Yani bana çok kullanışlı gelmedi ama hani çocuğun tırnağına, etine en az zarar vereceğiniz şey bu olduğu için bundan aldım. Ucu böyle küt, yuvarlak bir ucu var. İşte böyle normal makas gibi kullanıyorsunuz. Şöyle bir güvenlik bariyeri falan da var. Hani açılmıyor zaten. Biraz zor açılıyor. Çocuğun da açabileceği bir şey değil ilerleyen zamanlarda da. Bundan almıştım. Bu rengi indirimdeydi. Ben mavisini aldım. Pembesi de var. Yine bunun da linkini eklerim. Amazon'da 90 lira kadar. Trendyol'da falan 120 lira bunların fiyatları. Bir de daha onu almadan önce şu törpülerden benim aklımdaydı zaten bu şey pilli olanlar. Bunlardan alacaktım. Bunlardan aldım. Ya bu işe yarıyor aslında. Hani hem kısaltıyor hem de böyle tırnağını da sivri yerlerini falan da böyle güzel yapıyor. Fakat dibe giremiyorsunuz. Yani şunu yapamadığınız için çocuğa, hani şu olayı yapamadığınız için böyle yapabiliyorsunuz ve devamlı üstten üstten etini, tırnağını alıyorsunuz. Ve bu da hani böyle ilerleyen süreçte tırnak yatağını bozar mı diye biraz korkuyorum. O yüzden ben önce makasıyla kesiyorum.
O mavi makaslı. Sonra böyle bununla sivri kalan yerlerini alıyorum. Bunun zaten zarar verme gibi hiçbir özelliği yok. Bu hiçbir şekilde zarar vermiyor. Bundan 6 tip var. Bu zaten bebekler için olan 0 ay için, 0-6 ay için olan ucu. Onu kullanıyorum şu anda. Bu da böyle pilli. Bu güzel bir şey. Rengi falan da benim hoşuma gitti bunun. Özellikle bu markasını aldım. Yani burada göz ucu kapaklarım var. Gümüş kapaklarım var. Bunları çok uzun zamandır kullanmıyorum ama hani bazen böyle sağdıktan sonra hassasiyet olabiliyor. O zaman takıyorum. O yüzden bunlar da böyle bu ceplerden birisinde. Yine şu üründen var bende. Bu göz mendili olarak geçiyor. Bunlar hani böyle gözleri çapak çapak oluyor bazen akma. Özellikle ilk zamanlarda akma falan oluyor. O dönemde bize doktorumuz vermişti. Hani ben pamuklu nemli bezle siliyorum falan dediğimde dedi ki o pamuktaki küçük partikül böyle toz, toz gibi ya da böyle tüy gibi şeyler gözüne girer. Hani çok istemediğimiz bir şey. O yüzden bu steril bezlerle temizle daha iyi olur. Gerçekten de bu bezlerden ben memnun kaldım ama çok ağır bir kokusu var. Yani böyle alkolümsü bir kokusu var. Ama hemen uçuyor. Hani böyle biraz sallarsanız falan hani çocuk çok rahatsız olmasın, ondan sonra gözüne gelirse daha iyi olur ama çok güzel temizliyor. Yani pamukla böyle defalarca kez geçtiğiniz şeyi bu böyle bir kere de komple alıyor. Hani o çok işkenceye dönüşmüyor çocuk için. Bunlar böyle 30'lu falan satılıyorlar galiba. Hani farklı markaları var mı bilmiyorum açıkçası. Ben doktor bunu söyledi. Bunu aldık. Memnunum ben bundan. Bunu da yine bu ceplerde tutuyorum bazen kullanmamız gerekebiliyor diye. Tarak olarak da bende bunlar var. Bunlar hediye gelmişti. O yüzden farklı bir marka almadım ama ahşapları falan da var bunların. Ahşap almaktı benim niyetim aslında ama bunlar da iş görüyor gayet. Bu fırçayı daha çok kullanıyorum ama Helin'in saçı çok, bilenleriniz için çok saçlı bir bebekti ilk doğduğundan beri. O yüzden buna ihtiyaç duydum. Bunun da böyle uçları işte top top gibi olanlardan zedelemiyor çok. Ama bununla da böyle üstünden şekil veriyorum. Bir de saçı çok olduğu için şekil alıyor. Böyle kabarıyor falan. O yüzden böyle üstten bununla böyle geçiyorum. Düzeltiyorum saçlarını. Bu da böyle işe yarıyor. İkili yani işe yarıyor daha çok. Onun haricinde şu burun aspiratörümüz var. Ben bunu Baby Me'den aldım. Ebebek'ten aldım. Baby Plus marka. İşte burun aspiratörü böyle diye çektiklerimizden. Bunun yedek uçları falan da vardı. İşte içerisine serum fizyolojiğini koyuyorum. Hani birkaç tane. Serum fizyolojik de içinde bulunuyor. İşte bu kit de içinde bulunuyor. Bu şekilde bunu da çantanın kenarında yine o kremlerin olduğu gözde tutuyorum. Bu arada bundan memnun muyum değil miyim onu hemen söyleyeyim. Şöyle çok zor çekebiliyorum. Nefesim yetmiyor. <laughs> Kalp krizi geçirecek gibi oluyorum bununla çekerken.
Çok memnun değilim. Ama daha iyi çekenleri var mıdır? Ne kadar hani Otribebe diyor herkes ama ne kadar arada fark var bilmiyorum açıkçası. Yani yetiyor şu an, hani iş görüyor, hani çekebiliyorum. O yüzden daha alternatif bir ürün şey yapmadım. Her gün de çekmiyorum zaten. Yani haftada 3 gün falan çekiyorum ben. İhtiyaç duyduğumuzda kullanıyoruz yani. O yüzden idare ediyoruz. Ama hani aklımda başka şeyler de var. Araştırıyorum. Eğer sizin kullandığınız ve çok memnun kaldığınız bir şey varsa aşağıya yorum olarak bana bırakırsanız çok sevinirim. Ama hani bunu ben çok memnun kalmadığım için link olarak eklemeyeceğim bunu. Şöyle bir çantam var. Bunu daha önce göstermiştim hamilelik videolarımda. Bunun içerisine emzik koyacağım diye aldım ama işte o zaman düşünemiyorsunuz. Bu böyle tüycüklü bir şey yani. Emzik böyle bunun içerisinde boş. Nasıl koyacağım Berfu hani? <laughs> Öyle bir şey olmuyor. Bunun içerisine ben böyle ilaçvari şeylerimizi koyuyorum. Yani göz damlamız var. İşte bu antibiyotikli göz damlası, göz çapakları olduğu zaman bir ara kullanmak zorunda kaldım. Çünkü 5-10 gün neredeyse geçmedi. Mecburen bunu kullanmak zorunda kaldım. Bu da zaten artık herhalde kullanamam bunu ama bu var. Bigaia'yı kullanıyorum. Bu arada gaz için BioGaia da var, Bigaia da var. Bu Bigaia probiyotik olduğu ve içerisinde D vitamini olduğu söyleniyor. BioGaia tamamen gaz ilacı gibi geçiyor. BioGaia kullandım ama inanılmaz küçük bir şişe. Aslında mesela bu 10 ml, o 5 ml, o 5 ml 1 ml falan yani. O kadar hızlı bitiyor ki. Yani bir haftada falan bitiyor yani. Ben ki gerçekten damla damla 5 damla koyuyordum ama çok hızlı bitiyor. O yüzden onu ben iki defa aldım. Bir daha da almadım zaten. Sonra buna geçtik. Bu probiyotikten ben çok memnunum. D vitamini ayrıca kullanmama gerek kalmıyor ama ayrıca da bir D vitaminimiz burada var. Bunu kullanmadığım günlerde ki şu an hep kullanıyorum. Kullanmadığım zamanlarda bunu kullanıyorum. Yani BioGaia kullanırken bunu kullanıyordum aslında. Bu da Ocean'ın. Ama tabii ki bunları yine doktorunuza danışın yani siz. Ben bunu kullanıyorum. Burası da böyle. Burası biraz daha ilaç çantamız gibi bir şey. Serum fizyolojik de yine bunun içerisine koyuyorum ve şu an bitmiş burada. Bu da böyle hani dışarıya bir yere gideceksek, bir misafirliğe ya da dışarıda işte uzun bir süre kalacaksam bunu da çantamıza atıyorum. Yine bulunuyor yanımızda. Bir de pişik kremimiz vardı dediğim gibi. O pişik kremi de Ivan Otura'nın pişik kremi. Onu buraya koymamışım. O yüzden o yok. Bir de şöyle küçük bir kavanozum var. Bu kavanozun içerisinde kantaron yağım var. Bu kantaron yağını böyle çok pişik gibi olmadı hiçbir zaman ama böyle derisi bazen hassas olabiliyor. Bunu kullanıyorum. Bu güzel geliyor, iyileştiriyor elini. O yüzden bunu da çantamın içerisinde bulunduruyorum. Başka bir şey sanırım kalmadı bunun içerisine ekleyeceğim. Şimdi ben çantayı dolduracağım. Son haliyle yine size böyle daha şık bir haliyle gösteririm. Memnun kaldığım ürünleri de hem anlattığım bir video olmuş olsun dedim. Böyle hani başucumda neleri bulunduruyorum diye ben. Bu ürünler bulunuyor yani benim başucumda. Islak mendil yok burada. Çünkü neden?
Burada aslında ıslak mendil. <laughs> Islak mendil olarak Sleepy markasını kullanıyorum yine. Sleepy'nin bu yeni doğanlar için olan pembe versiyonu Newborn diye geçiyor. Bunun sarı olanı da var. Ben pembeyi beğendim. Pembeden devam ediyoruz. Bir de bazen bu indirime giriyor, bazen sarı indirime giriyor. Bunu almıştım. Güzel, ıslak değil. O yüzden hani böyle şey olmuyor, rahatsız olmuyor altını silerken. Ama bunu genelde dışarıdayken kullanıyorum ya da geceleri kullanıyorum. Hani böyle hemen daha pratik oluyor. Ama onun haricinde gündüzleri bir kavanozun içerisinde evde ıslattığım, kaynamış suyla ıslattığım bezlerim var. Böyle kare pamuklarım var. O pamuklarla beraber o kavanozu kullanıyorum. Şu an mutfakta hazırladım o kavanozu. Bunun içerisine işte düzenleyeceğim. Hani düzenledikten sonra içine koyayım diye. O orada kalmış. O yüzden o kavanoz da böyle kare pamuklar halinde kaynamış sular. Bu arada bir arkadaşım dedi ki onları da böyle hani kavanoz, küçük küçük kavanozda daha rahat oluyor buraya koyması ama hani çoklu yapmak için de böyle bir borcamın içerisinde pamukları diz, üzerine kaynar suyu dök. Hani o orada böyle suyunu da emsin. Biraz emsin o suyu. Ondan sonra da dedi işte üzerine hani kapat. Oradan dedi al al kullan. O da mantıklı geldi. Hani aklınızda bulunsun. Öyle de yapabilirsiniz. Bir de onu kullanıyorum işte dediğim gibi. Onun haricinde kulak çubuğu olayı var. Hani burada yok ama söyleyeyim. Kulak çubuğu çok kullanmayı tercih etmiyorum. Daha çok havluyla böyle buralarını falan alıyorum. Kulağının iç kısmında bazen olabiliyor böyle ufak kalıntılar. Onlar için zaten bebek kulak çubukları dibe gitmediği için böyle hafif onunla alıyorum. Ama her banyodan sonra kullanmıyorum onları. O yüzden burada değiller. Lazım olduğunda dolabındalar. Oradan alıyorum. Sanırım unuttuğum bir şey yok. Umarım yoktur. Böyle aklıma geldiği kadarıyla çünkü şu an bu videoyu çekiyorum. Çok böyle videoları planlamak gibi bir lüksüm olmuyor açıkçası. Böyle hemen çekiyorum ve yayınlıyorum yani. O yüzden umarım bu videoda unuttuğum bir şey olmaz. Tekrardan ikinciyi çekmek zorunda kalırım yoksa. Sanırım unutmadım ama yani ben genel olarak bunları kullanıyorum. Farklı unuttuğum bir şey galiba yok benim. Böyle bir video hazırlamak istedim çünkü memnun kaldığım ürünleri falan da size söylemek istedim dediğim gibi. Umarım yararlı olur. Umarım sizler de bu ürünlerden memnun kalırsınız. Bu arada bu Iva Natura markasını araştırırken farklı ürünler de gördüm, organik olanlar. Hani onlarda da farklı farklı markalar var. Ama hani fiyat ve performansa bakarsak hani bunun ml ile bu 300 ml mesela. Bir de bunun şampuanını da kullanıyorum bu arada banyoda. Şampuanı 300 ml. Bu kaç ml? Bu 250 ml. Hani ml'e vurduğumuzda fiyatları en uygun ve içeriğinin en temiz olduğuna güvendiğim marka Iva Natura'ydı. O yüzden bunu aldım. Bir de daha önceden yağını da kullandığım için, pişik kremi de kullandığım için biliyordum, güveniyordum. O yüzden şampuan ve kremde de buna geçtik. Ama dediğim gibi bu body lotion'ı sakın suratına sürmeyin. Ben sürdüm. Reaksiyon gösterdi. O yüzden suratına sürmeyin. Suratı için işte diğer kremleri kullanıyoruz. Böyle ben şimdi hemen çantayı düzenleyeyim. Siz de en son halinde size hemen göstereceğim.
Evet, şimdi hazırladım geldim çantasını. Son haliyle şöyle size göstereyim. İşte burada kremlerimizi koyduk. Bu tarafa bezleri. Buraya da ıslak mendil ve alt değiştirme bezlerini koydum. Burada çıngırağımız var. Burada göğüs kalkanım var. İşte göz şeylerimiz, mendillerimiz. Burası da böyle. Bu gayet yeterli oluyor. Gayet derli toplu oluyor. İşte salona falan götürmek istediğim zaman bunu. İşte birisinden bir şey isteyeceğim zaman hemen başucumdaki çantayı getirir misin? Hemen bunu. İşte banyodan çıkıyor, yatağın üstüne taşıyoruz. İşte salonda altını değiştireceksem dediğim gibi oraya taşıyorum. Hani çok rahat, çok pratik bir şey yani bu. O yüzden bence bunlardan mutlaka edinin. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım sizler için faydalı olmuştur yine. Sizin aklınıza gelen farklı şeyler varsa eğer, Berfu bunu koymamışsın, buna gerek duymadın mı, neden bu yok falan diyeceğiniz şeyler olursa aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Belki ben unuttuğum bir şey vardır. Ama 3,5 aydır hani unuttuysam da çok ihtiyacım olmadı aslında, öyle söyleyeyim. Ekstradan dediğim gibi kulak pamuğu kullanıyorum ama dolabında ihtiyaç duyduğumda kullanıyorum. Bir de kavanozun içerisinde ıslak kaynatılmış bezlerim var. Onu da buraya ekleyeceğim. Şurayı biraz sıkıştırmam gerekiyor. Onu da buraya ekleyeceğim. O şekliyle kullanacağız. Eğer videoyu beğendiyseniz ve yararlı bulduysanız beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.